Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün Polo aracımıza detaylı temizliğini, kil uygulamasını ve cilasını yapacağız. Şu an araç bu durumda. Benzinliğe geldik yıkamaya. Üstünden kiri pası alacağız. Sonrasında da kil uygulamasını yapacağız. Kil uygulaması bittikten sonra tekrardan yıkayıp sonra kurulayıp cilalama işlemini yapacağız. Bunların hepsini teker teker size kayda alacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, arabayı yıkadım. Üstünde biraz cila var zaten. Ama bu cilayı üstünden alacağız. İlk önce kurutacağım tabii ki arabayı. Sonra bu cilayı üstünden alacağız. Tekrardan bir cila yapacağız. Cilayı üstünden almamak için de kil kullanacağız. Oraları da çekeceğim. Evet, kullanacağımız ürünler bunlar. Biri üç M'in kili. Kili yaptıktan sonra da TurtleWax'ın e, cilası ve Meguiar's'ın cila pediyle uygulamayı yapacağız. Şimdi ilk önce killemeyle başlıyoruz. Evet, kili yaparken yüzeyin kaymasını sağlamamız için kullanacağımız karışım Dalin ve normal bir su. Bunların ikisini karıştıracağız. Kil yaparken bunları sıkıp öyle kil yapacağız. Evet arkadaşlar, bir kısmını yaptım. Bu arabanın biraz daha aydınlık tarafta çekmek istedim. Kullandığım kil bu. Bu kili devamlı böyle yoğurarak yapmamız gerekiyor. Ve aralara girerek böyle aralardaki kirleri de almamız gerekiyor. Şu şekilde çok fazla bastırmadan devamlı olarak o hazırladığımız dalinli suyu kullanarak yapmamız gerekiyor ki arabanın kaportasına bir zarar vermeyelim, çizmeyelim, etmeyelim. Kaş yaparken göz çıkartmayalım misali. Bu şekilde aralara da kil yardımıyla güzelce girebiliyoruz. Ben komple arabanın tamamını tamamladıktan sonra tekrardan bir yıkayacağım. Sonra cilalama işlemlerine geçeceğiz. Bu şekilde devam ediyoruz. Tekrardan yıkamaya geldim. Kil işlemini yaptıktan sonra üstünde lekeler kalıyor. Lekeleri yıkayacağız. Tekrardan sonra cila işlemine geçeceğiz. Evet, tekrardan yıkadım. Şimdi cilalama vakti. Güzelce kurumasını da bekledim. Kuruttum da. Bundan sonra cilalamaya geçeceğiz.
Arkadaşlar cilamız da bitti. Turtle Wax'ın cilasını kullandık. İşte son durum bu şekilde aracımız. Şöyle beyaz araba olmasına rağmen güzelce parladı. Son durum bu şekilde. Ee, işlem üç dört saat civarında sürüyor. Tabi elinizin alışmışlığına bağlı olarak bu kısalır ya da uzar. Benim üç saat civarında sürdü. Önce yıkamasını yaptık, araç pisti. Sonra kille uygulamasını yaptık. Kil uygulamasından sonra tekrar yıkayıp bu sefer Turtle Wax'ın cilasını kullandık ve sonuç bu şekilde oldu. Araca başka yapmak istediğim şeyler de var. Bunları da kayıt altına almak istiyorum. Eğer videoya iyi bir beğeni gelirse videoların devamı gelecek. Ayrıca bu aracın incelemesini çekmemi istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu ve farklı türlü araçların da incelemesini çekebilirim eğer talep olursa. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. İyi seyirler.